Ne yapayım seninle?
Aa!
İkra seninle ne yapayım?
Bunu ne düşürebiliriz?
Makyaj ürünlerimi bırakır mısın?
Ay, ben bunu size.
Ama onlar benim.
Bunlar bunlar.
İkra onlar benim.
Ama bunlar benim de. Ben paylaş. Bu senin.
Ne yapayım seninle? Makyaj ürünlerimi ne yapayım seninle? Paylaşmak istemiyorum belki.
Paylaş. Ben, ben, ben seni çok seviyorum paylaş.
Oh, <laughs> ben de seni çok seviyorum. Ama <laughs> ürünlerimi mahvettin.
Baba. Hayır. Sadece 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 karışım olsun karışım. Bak düşettim ben.
Düzelttin.
Evet, karışım o. Biraz karışım olmuş tane. Ben yapıyorum.
Ha, biraz karışık olmuş, sen düzeltiyorsun öyle mi?
Bunu.
Sanki daha çok karıştırıyorsun gibime geliyor ama.
Ben bunu değiştim, bu bu şey olmuştu. Bak.
Ama ben makyaj ürünlerimi ellemeni istemiyorum İkra. İkra. Ben ellemeni istemiyorum ama.
Ay çok güzel olmuşum.
Çok güzel olmuşsun.
Bak çok güzel.
Evet, çok güzelsin.
Yanıma bakın.
<laughs>
<laughs> Yanıma.
İkra, ben makyaj malzemelerimi seninle paylaşmak istemiyorum ama.
Paylaş.
Ama paylaşamam. Onlar benim.
Hayır, paylaş bunlar benim. Paylaş anne.
Paylaşamam seninle.
Paylaş.
Paylaşamam.
Paylaş.
Ay, hadi yüzünü yıkayalım, tamam mı? <laughs> Evet, bu yüz nasıl çıkacak şimdi?
Çıkıyor.
Neyle çıkaracaksın yüzünü? Bir de aynaya mı bakıyorsun? <laughs> Evet, oraları sürmezsek olmaz çünkü. Evet. Çok güzel yaptın. Bak seninle paylaştım makyaj ürünlerimi.
Paylaş.
Tamam, paylaşacağım.
Evet.